Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi. Bir günü çekmeyeceğiz bugün, bir haftayı çekeceğiz. Neden bir haftayı çekeceğiz? Gördüğünüz gibi hava kasvetli, puslu, kapalı. Çünkü bu hafta bizim vize haftamız. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde vize haftası efendim. Şu an boş bir sınıf buldum. Fen Edebiyat Fakültesindeyim. Saat on buçukta ileri İngilizce sınavım var. Ve gireceğim sınıfa daha yeni gideyim oturayım dedim. Bir baktım orada şu an başka bir sınav varmış bizim sınav saati gelene kadar. Öyle olunca binada boş bir sınıf bulup oraya oturdum. Şimdi şey yapacağım. Bir buçuk saatlik bir boşluğum olduğu için çarşamba günkü sınava çalışacağım. Bugün üç tane sınavım var. İ-, İleri İngilizce, İnkılap Tarihi ve Türkçe. Bugün sosyoloji de var zannediyordum ama sosyoloji perşembeymiş. Onu da dün öğrendim. Tam sosyoloji çalışmaya başlayacakken. Neyse. Bugün işte şimdi üç tane sınava gireceğiz, çıkacağız. Birincisi on buçuktan on bir kırk beşe kadar. Diğeri iki ile iki buçuk arası. Diğeri de üç ile üç buçuk arası. Ee, günü böyle çekeceğiz. Yarın iktisat sınavımız var. Bugün ona çalışmamız lazım. Böyle değişik bir vize haftası vlogu olacak. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Bilmiyorum. Umarım bizim için de güzel geçen bir hafta olur. Efendim hepiniz videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi seyirler.
Poğaça yemeye geldik. Neden? Çünkü açım. Yarım saat sonra da sınav var. Poğaça yiyeceğiz. Açım. Açım. Öyle olunca poğaça yiyip sınava gideceğiz abi. Birazcık ders çalıştık. Ama o kadarcık yani. Şimdi bunları yiyip gideceğiz. Evet değerli arkadaşlar, şu an sınavdan çıktık İngilizceden. Çok kötü geçti. Yani gayet kötüydü. Şaka şaka, çok da kötü geçmedi. Şimdi bunu duyup da beni gerizekalı bellemeyin. Ortalamaydı işte. İyi de geçti diyemeyiz ama. Benim bu tikimdir bu arada. Hiçbir sınavım iyi geçti demem. Neyse. Şimdi saat ikideki Türkçe ve üçteki İnkılap sınavı için çalışacağız. Onların kredisi sıfır ama gene de kalmayalım yani, gerek yok. Şöyle çıkıyorum bak. <laughs> Abi yapma abi.
Usta yapma yapma.
Türkçe mi o?
Evet. Sınava bir saat kaldı. Ders çalışmaya çalışıyoruz.
Dur sizi çekeceğim, nerede?
Hayır.
Şimdi YouTube kanalı gelince. Abi iletişim geç.
Aynen kanka. Şimdi böyle çalıştık.
Evet değerli arkadaşlar, saatlerimiz şu an on beş kırk altıyı gösteriyor. İnkılap sınavından da çıkarak bugünü bitirdik. üç tane sınava girdik bugün. Türkçe İnkılap, bir de İngilizce. Hepsini bitirdik. Şimdi birazcık dinleneceğiz. Yemek falan yiyeceğiz. Ondan sonra da iktisat çalışmaya başlayacağız. Ki çünkü yarın on ikide iktisat sınavımız var. Bundan dolayı da çalışmak zorundayız.
Ayrıca da benim D N A'mda çalışmak yok. Kadın bozuk.
Evet arkadaşlar. Lan öyle bir rüzgar esiyor ki şu an dışarıda. Saçım başım karıştı, uçacaktım az daha. Yurda geldik. Yemek falan yedik okulda. Saat şu an beş buçuk. Bir saat falan dinlenirim yüksek ihtimalle. Bir uzanırım yatağıma. Ondan sonra da artık yarınki sınav için, iktisat için direkt ezberi kafaya pompalarız. Oh, öyle. Neyse en azından bugün bitti. üç tane sınav bitirdik. Geriye kaldı dört tane sınav. Bundan sonra işte salı var, çarşamba var, perşembe var, cuma var. Gireceğiz, edeceğiz, bakacağız ya. Ama önce bir dinlenmem lazım. Harbi yoruldum bugün. Evet değerli arkadaşlar, saatlerimiz yirmi iki kırk altıyı gösteriyor. Bildiğiniz gibi yarın iktisat sınavımız var. Ben bir yandan ders çalışırken bir yandan gene şöyle mesela çamaşırları yıkadım. Çamaşırları bir tekrardan temizledik, güzelledik, pakladık. Şurada Şöyle neredeyse on bir yapraklık yirmi iki sayfalık bir iktisat notumuz var. Ona baktık sabahtan beri herhalde bir ya otuzuncu okuyuşum. Şimdi yatmadan biraz daha okuyacağım. Bunu sabahtan beri böyle devir daimli devir daimli okuyorum. Bir yandan da siyasete bakıyorum. Çarşamba gününe hazırlık olsun diye. Artık yavaştan günün sonuna geliyoruz. Bu arkadaşları dolaba yerleştirip yatağa uzanıp iktisat notlarımı okuduktan sonra uykuya dalacağım. Sabah erken kalkıp on ikide sınavım. on ikiye kadar birkaç kere daha okumayı, iyice böyle zihnime kazımayı hedefliyorum. Hemencik soruları cevaplayıp halletmeye çalışacağım. Günün yavaştan sonuna geliyoruz. Hayatımın ilk vize haftasının birinci günü böylelikle bitiyor değerli arkadaşlar. İkinci günde iktisatla beraber görüşmek üzere. Evet, iktisat sabahına gök gürültülü sağanak yağmurla başladık. Ondan sonra bir duş alalım dedik. Duş alıp çıktık. Havaya bir baktık, güneş açmış. Ama yağmur bulutu hala tepemizde. Saat şu an dokuzu on geçiyor. Ortalama üç saat sonra sınav var. Ee, dün çalıştık zaten. Bugün şimdi sabah oturacağız. Biraz daha çalışacağız. Çalışmak zorundayız. Lisede sınav haftası. Alp kardeşimle yaptığım ezberleri yad ediyorum. Kendisiyle sınav saatinin bir ders öncesinden oturup bayağı bir, bir şey ezberlemişliğimiz var. Öyle olunca da bayağı bir öyle bir yeteneğimiz oluştu bizim. Umarım bugün de o yeteneği sergileyebilirim. Bilmiyorum. Birazdan şimdi o modu açacağım ve direkt ezber. Tak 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 tak. Hava güzel bence. Bence hava çok güzel. Ya soğuk. Ama en azından açık. Biraz da yağmur yağmış. Doğa şenlenmiş böyle. Öyle olunca günün ve yolun tadını çıkartarak sınava doğru gidiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, siyaset bitti bizim.
Ders çalışıyorum derken aslında yaptığı şey.
Ders çalışıyoruz ayağına Arjantin maçını izliyorum şu an. Ee,
Hayır, ben öyle bir şey yapmıyorum.
sadece ben izliyorum maçı. Bir yandan da kitap önümde şöyle açık duruyor ki en azından vicdan azabı çekmeyelim. Maç bitsin, maç içinde de bakarız. Maç arasında da bakarız. Zaten on sayfalık bir özet çıkarmamız lazım. Az kaldı. Akşam da çıkarttığımız özetleri okuyacağız. Bir de şey, reklamlar. on dokuz Aralık'ta Davutpaşa Kongre Merkezi'ndeyiz. Dışarıdan alım var değil mi?
Var tabii ki.
Kayıt olup epigenetik temalı konferansa gelebilirsiniz efendim. Reklamlar. Evet tamam işte. Arjantin maçı izleyip ders çalışacağız. Ya yapma şunu ya.
Merhaba. Diyorsun şu an değil mi?
<laughs> Acayip.
Ver. Seni çekeceğim.
Şey mi? Hoş mu lan birinin seni böyle çekmesi?
Tamam tamam verdim elli liraya.
Evet arkadaşlar, bir günü daha böylece bitirdik. Değişik bir gün oldu, güzel bir gün oldu. İktisadı da tamamlamış olduk. Şimdi yarın siyaset bilimine giriş sınavımız var. O biraz beni korkutuyor. Biraz değil, bayağı korkutuyor. Çok da yoruldum biliyor musunuz? Yani ama şimdi oturup onu ezberleyeceğiz. Bir yirmi iki sayfa falan not çıkarmışım. Ona bakacağız. Ondan sonra güzelce ne işte yarın sınava gireceğiz. Umarım ondan da güzel geçer de güzel alırız. Şimdi artık gene yurttayız. Koridorumuzdayız. Odaya gireceğiz. Dersimize çalışacağız abi. Gün bu şekilde devam etmek. Bir günü daha, bir sınavı daha atlattık en azından. Darısı diğerlerine.
Abi şimdi siyasal kültür, tamam mı? Almond ve Verba'nın çalışmaları hakkında her ülkede kabaca bin kişiden oluşan anketin örnek kitlesine siyasal... Ya abi burada anket yapıyorlar işte, tamam neyse. Almond ve Verba'ya göre bireysel ve kolektif siyasal kültürün üç ideal modeli var. Anladık mı? Anlamadık.
Çıldıracağım, vallahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Oh, çıldıracağım. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi bir tane telefonla saati göstersene. Saat dört yirmi iki, dört gibi İstanbul'da deprem oldu. Millet, herkes şu an aşağıda. Ben şey uyuyordum, hissetmedim. Odadaki arkadaşlar uyandırdı. Şaka gibi şu an. Ve soğuk. İstanbul'da deprem oldu. Bak, bak bugün normalde beş buçukta uyanacaktım. Etkilenen varsa çok geçmiş olsun. Bu da değişik bir mevzu oldu yaşadığımız. Ya altı ile sallandık falan diyorlar. Tabii haberler, detaylar siz daha iyi biliyorsunuzdur. Açıklanmıştır. Geçmiş olsun. Günaydınlar tekrardan. Evet, bugün değişik uyandık güne. Depremle uyandık. Yani depremde yaralanan veya başına kötü bir şekilde herkese çok geçmiş olsun. Maddi, manevi kaybolan herkese çok geçmiş olsun. Şu an ilk defa bu yolu bu saatte yürüyorum. Değişik güzel bir his. Bildiğiniz gibi bugün siyaset sınavımız var. Bu vize haftası da yani dün gök gürültü sağanak yağışıyla uyandık. Ya dün biz Mahmutcan'la akşam görüntülü konuşuyorduk. O İzmir'de okuduğu için Buca'da bu sene iki kere falan deprem oldu. Dedi abi İstanbul'da bekliyoruz, hep İzmir'de geliyor dedi. Ben de dedim ki iki yıldır buradayım, daha deprem yaşamadım dedim.
Allah mı duydu, ne oldu? Gecesine deprem oldu ya. Ben uyuyordum. Bir anda odadaki arkadaşım hocam deprem oldu uyan dedi. Ben uyandım. Sağa sola bakıyorum lan ne oldu diye telefonu bir açtım. Herkes mesajlaşma trafiğinde. Ondan sonra aşağı indik. Ben normalde uyumaya devam etsem diye düşündüm. Sonra aşağı indik falan oldu falan oldu. Bir daha da uyuyamadım. Zaten bugün beş buçukta kalkmayı düşünüyordum. dörtte kalkmış oldum. Evet öyle oldu yani. Şimdi fakülteye gidiyorum. Ders çalışacağım. Sınava çalışacağım. Ondan sonra sınava gireceğiz. Planlarımız bu yönde. Güne böyle uyandık. Yani kötü mü denir bilmiyorum da depremle uyandık ama gün inşallah güzel geçer. Evet, çarşamba gününe vize haftamızın üçüncü gününe başladık. Hayırlısı olsun. Size yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Daha yeni hava güzeldi. Hala güzel de. Lan bir anda yağmur yağmaya başladı. Ne oluyoruz oğlum? Ne oluyor? Ne değişik şey lan. Ya gerçi bulut var da bir an... Allah'ım yarabbim. Neyse ben bugün her şeye şaşıracağım gibi yüksek ihtimalle. Zaten bir hışımla uyandık. Fakülteye geldik abi en azından. Fakülteye bir girelim, ders çalışalım. Aha şöyle. Ha bak. Neyse işimiz açılır. Günümüz güzelleşir. Etraf temizlenir. Evet. Pozitif bakmak lazım abi. Bas pozitifi. Yalnız ben bayağı ıslanacağım. Biraz koşmam lazım. Fakülteye girmem lazım. Bas pozitifi. Ulan fakülte korku filmi gibi. Kapkaranlık. Saat oldu yedi. Hala karanlık. Koridordan geçerken fener falan açtım. Neyse oturalım. Zaten sınava kalmış şurada. Dört buçuk saat. Adam akıllı bir çalışalım. Sonra girelim sınavımızı yapalım. Sonra da çıkalım gidelim. Evet arkadaşlar, siyaset sınavından çıktık. Hatta öğlen yemeğine yedik. Çıkalı bizim bir, bir saat iki saat oldu. Şu an kimya meteorolojideyiz fakülte olarak. Burada cuma günkü sınava çalışmak için oturacağız, biraz ders çalışacağız. Bu sınıf arıyorum şu an. Ee, yarın sosyoloji var ama bilmiyorum. Ona da bakacağız. İkisine de bakacağız işte. Siyasetten çıktık. Bir sınavı daha bitirdik. Arkadaşlar çarşamba gününde böylece bitirdik. Siyaset sınavından çıktık. Yarın sosyoloji var. Cuma günü de hukuka giriş var. İşte vize haftasının üçüncü gününde bu şekilde bitti. Toplamda beş sınavımız bitti. iki sınav kaldı. Sabah o başladığımız güzel yol şu an sağanak yağmurun etkisiyle bir felakete dönüştü. Ee, her yer gölet oldu. <laughs> Yurda geçeceğiz. Ondan sonra bir yarınki sınava bakacağız. Ondan sonra da günü bitirip öbür güne başlayacağız. Vize haftası devam ediyor.
Evet, bugün gün içinde sizlerle konuşmak daha yeni nasip oldu. Saat bir buçuk. Yarım saat sonra sınav var. Yarım saat veya bir saat sürecek sınav. Sınava dair çok fazla bir bilgim yok. Bundan mütevellit de biraz zorlanacağız ama halledeceğiz bir şekilde. Şimdi sınava giriyoruz. Altıncı sınavımız. Sonrasına bakacağız işte. Evet, çok sevgili arkadaşlar. Az önce sosyoloji sınavından çıktık. Şimdi şöyle bir sıkıntı var sosyoloji sınavı açısından. Sıfır bilgi girdim. Cidden sıfır bilgi girdim. Yani tekrar tam yapamadım. Notlarım çok yoktu. Bundan dolayı da en silahsız girdiğim sınav oldu. Bakalım onun sonuçlarına katlanacağız yani, yapacak bir şey yok. Sosyoloji çok da iç açıcı geçti diyemeyeceğim. Bu arada arkada resmen muhteşem bir görüntü var lan. Neyse, moralimizi bozacak halimiz yok. Düzeltiriz illaki. Bas pozitifi. Bugünün sınavı da bitti. Geriye sadece yedinci sınavımız olan hukuka giriş sınavı kaldı. Yarın onu halledeceğiz. on birde sınavımız var. O da bittikten sonra vize haftası sorunsuz ve problemsiz şekilde bitmiş gitmiş olacak. Şimdi yurda gidip bir not çıkartacağız hukukla ilgili. Ondan sonra daha önceden çıkarttığımız notları birleştirip güzelce tekrar yapacağız. Efendim, Perşembe günümüz böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yurttayız, odadayız. Bizim hoca slaytları sisteme yüklüyor. Ben bunları normalde deftere not alıyorum. Gene son slaytın notlarını çıkartmamıştım. Bundan dolayı şu an o notları çıkartıyorum. Son slaytın notu da çıktıktan sonra hepsini tekrar bir baştan okuyacağız. Sonra yarınki sınava hazır olacağız. Yarın son sınavımız var. Ondan sonra da memlekete yolcu olacağız. Yurda gelmeden biletimi aldım. Yarın da Kayseri'ye döneceğim sınavdan sonra. Böylelikle son sınavda iyice çalışıyoruz. Güzel bir not alıyoruz ve vize haftasını gayet güzel bir şekilde bitirmeyi hedefliyoruz abi. Yemekten geldim şimdi. Çıkarken odanın anahtarı içeride bırakmışım. Ondan dolayı da şu an kapı kilitli. Dışarıda kaldık. Odadaki arkadaşı bekliyorum gelsin diye. Ondan sonra açıp gireceğiz. Şu an oturduk şöyle. Kapının açılmasını bekliyorum. Kamu spotu. Kapıdan çıkarken anahtarınızı alın abi. Sonra böyle mal gibi oturursunuz.
Günaydınlar efendim. Cuma gününden yirmi beş Kasım'dan son sınav günümüzden hepinize merhabalar. Saat on birde, saat şu an sekize çeyrek geçiyor. Ortalama bir üç saat sonra sınavımız var. Bundan sonra vize haftasını kazasız belasız şekilde atlatmış olacağız. Şu an fakülteye doğru gidiyorum. Sınava çalışacağım. Ondan sonra sınava gireceğim. Ve sınav haftasını bitireceğim. Heyecanlıyız. Bittiği için mutluyuz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar an itibarıyla, an itibarıyla vize haftası bitti. Hukuk sınavından da çıktık. Nasıl geçtiğini bilmiyorum. Yorum yapamayacağım çünkü değişik geçti. Notum vardı ama sınav nasıl geçti bir değerlendirme yapamayacağım. Çünkü sınavdan çıkınca bir baktık herkes çok farklı şıklar işaretlemiş. Bundan dolayı da değerlendirmeyi açıklandıktan sonra yapacağız. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yurtumuza geldik. Vize haftamızı bitirdik. Hayatımın ilk vize haftası bitti. Bir hafta boyunca sizlerle beraber çalıştım. Sınavlara beraber gittik. Her anı, her duyguyu size göstermeye çalıştım. Çalıştığım sınav oldu, çalışamadığım sınav oldu. Bunlara işte ne oldu, neler geçti bunları size aktarmaya çalıştım. Kapanışı burada yapmayacağım. Kapanışı özel bir yerde yapacağım. Şu an yurda geldim çünkü eşyalarımı toplayacağım. Birazdan eşyalarımı toplayıp otogara geçip oradan da Kayseri için yola çıkacağım ve kapanışı da yolda yapacağım. Şu an tabii mutluyuz, relaksız artık çünkü ilk vizeler bitti. İyisiyle kötüsüyle bitti. Daha bunun ikinci vizesi var, finali var. Kötü geleni düzeltiriz, iyi geleni pekiştiririz. Hiç sıkıntı yok. Bas pozitifi. Her türlü rahatız, her türlü profesyoneliz. Çok rahat, çok profesyoneliz abi. Hiçbir zaman sınav notu için kafamı yormam, takmam. on yılda da biter. Şaka şaka bitmez. O kadar değil. Oha. Neyse işte hazırlanayım, ben bir gara geçiyorum. Evet, otobüsteyiz şu an. Bindik, birazdan yola çıkacağız. Sonra da hayırlısıyla memlekete varacağız. Vize haftasından nerelere geldik bu video. Bunları da buraya koymak istedim. Vize haftası videosuna. Bakalım şimdi hayırlısıyla yola çıkacağız. Yolculuğumuzu yapacağız. Sonra da kazasız belasız inşallah varacağız memlekete.
Evet değerli arkadaşlar. Oh, memlekete indik sonunda. Şimdi eve doğru yürüyorum. Ben Kayseri'den giderken manyak yağmur vardı. Döndüm hala yağmur var. Yine yağmurla karşılandık bugün. Dün gece otobüste yedide bindim ve totom o koltuktan bir an olsun kalkmadı. Kayseri'ye gelene kadar. Hiçbir molada aşağı inmedim. Hiçbir molada nefes almaya bile çıkmadım yani. Zaten gecenin çoğunda uyudum. Molalarda uyandım ama çok şey yapmadım yani, aşağı inmedim. Bir ara şey oldu. Ankara'ya vardığımızı fark etmemişim. Ankara'dan çıkmışız. Sonra haritaya baktığımda fark ettim Ankara'dan çıktığımızı falan. Neyse öyle böyle değişik bir yolculukla da videomuzu kapatıyoruz. Efendim bu vize haftasında bana eşlik ettiğiniz için hepinize acayip şekilde çok teşekkür ediyorum. Ve beni Kayseri'ye kadar getirdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu anları benimle paylaştığınız için, buraya kadar videoyu izlediğiniz için. Efendim diğer videolarda görüşünceye kadar lütfen bu kanalda kalın, bizde kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bas pozitifi.